Merhaba sevgili boğa burçları, yükselen ve ay burcu boğa olan arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz canlarım. Nasılsınız? Umarım çok çok iyisinizdir. Rabbim her şeyin güzelini size nasip etsin inşallah. Huzurlu ve mutlu günler nasip etsin size sevgili boğalar. Şimdi bugün boğa burcu bakacağız. Boğa burcu 4-15 Temmuz bakacağız. Bakalım boğa burçlarını neler bekliyor. Boğalar toprak grubuna dahil, yönetici gezegeni Venüs'tür. Boğa burçları uğurlu günleri cuma günüdür. Uğurlu renkleri pembe, açık mavi, krem. Uğurlu taşları zümrüt, uğurlu sayıları 6'dır. Boğa burçlarının en iyi anlaşacağı burç su ve toprak gruplarıdır. Yengeç, balık, akrep, boğa, başak, oğlak. Hava gruplarından da iyi anlaşır terazi burcu ile. Neden? Çünkü terazinin de yönetici gezegeni Venüs'tür. Bundan yana. Boğaları çok seviyorum. Boğalar candır. Şimdi arkadaşlar bir boğa burcuna genel açılım yapacağım. Hiç vakit kaybetmeden. Boğalar zerafete düşkün burçlardır. Çok zerafetli burçlardır. Güzellik, aşk, sanat, böyle duyu kabiliyetleri ve duygusal yönleri çok muazzamdır boğalar ama bunu belli edemeyen burçlardır. Şimdi boğa burçlarını yeni anlaşmalardan bahsediyor. Yeni anlaşma yapabilirler. Yeniliklerden, çalışma dönemindeki hareketlilikten bahsediyor kartlar. Ama burada bir dönemsel olarak sıkıntı var diyor. Sıkışabilir. Neden yana? Aşktan yana bir yalnızlık söz konusu ve bir çaresizlik var diyor. Çaresizlik derken hani bir insanın olur ya bazen hayatında bir yalnızlık, yani hiçbir tarafa çıkartamama gibi, arafta kalma gibi bir durumdan bahsediyor kartlar. Şimdi boğa burçlarına geziden bahsediyor. Gezi yani bu tatil de olabilir ama benimce daha çok yurt dışı gezisinden bahsediyor. Aile ile ilgili önemli kartlar çıkartıyor. Yani sakin ve rutin hayattan bahsediyor. Özellikle evli olan boğalar diyor. Evlilik teklifi alabilirsiniz bekar boğalar. Şimdi burada boğa burcunun bir kararsızlığı var. Neyle ilgili kararsızlık? İkilemde kalma, duygusal hayatlarında. Ama iş hayatındaki değişiklikler muazzam gösteriyor. Hiçbir şekilde bir sıkıntı göstermedi. Sadece burada 7 Temmuz'la 10 Temmuz arasındaki süre içerisinde bir can sıkıntısı, bir yalnız kalma gibi bir duygudan bahsediyor. Neyle ilgili? İşe bağlıyor arkadaşlar. İşteki anlaşmazlıklar diyor. İşteki anlaşmazlıklar. Şimdi bir detaylı bakacağım bakalım. Önce bir aşk bakalım diyorum. Sonra detaylı iş ve kariyerde bakacağım. Bakalım boğa burçlarını 4-15 Temmuz'da aşkla ilgili kartların uyarısı ve kartların bilgisi nedir? Haydi bakalım sevgili boğalar, direkt sizi verdi. Toprak ağası, para ağası. Şimdi Aa, evet. Şimdi boğa burçlarını biraz aşktan yana dediğim gibi sıkıntılı gösteriyor. İhaneti yemiş boğalar. Canım boğalar. Kolay kolay da unutmaz boğa burçları, böyle ihanettir, böyle yalandır, dolandır. Boğalar böyle duyguya sahip burçlar değil. Gerçekten çok seviyorum boğa burçlarını. Hiç affetmez ihaneti ve çok ciddi sarsılır ve uzun sürede atlatamaz. Ciddi şekilde bir ihanetten bahsediyor boğa burcu. Bir düşünme payı var. Düşünüyor da bir yere çıkartamıyor. Demin de aynı kartı çıkardı. Başka tarotla bakıyorum, yine aynı şeyi gösteriyor bana. İhanetten bahsediyor. Kesinlikle üçüncü kişinin aldatması ve başkasına tercih. Bundan bahsediyor. Atlatacaksınız sevgili boğalar Allah'ın izniyle. Bu hangi burçlardan bahsediyor? Şimdi toprakları ve ateşleri gösteriyor. Boğa, Başak, Oğlak yükseleni, Boğa, Başak, Oğlak, Koç, Aslan, Yay ve yükseleni Koç, Aslan, Yay olan partnerlerinizle. Şimdi yapan kişi de tabii ki üzgündür ama yapmış olarak bulunuyor. Boğa her zamanki gibi olgun davranıyor. Atlatacağını gösteriyor. Özellikle bu dönemden bahsediyor. Yeni bir olaydan bahsediyor kartlar. Şimdi geçelim diğer tarafa. Boğa burçlarının su grupları ile dengelenme. Yengeç, balık, akrep ve yükselen yengeç, balık, akrep olan partnerlerinizle alakalı muazzam bir denge kartı çıkarttı arkadaşlar. Onlardan bu su grubu olan partnerleriniz var ise evlilik teklifi, kutlama yaşayacağınızı gösteriyor. Şimdi yok ise yalnız olan boğalara enerji olarak su gruplarının enerjisini muazzam verdi. Yeni karşılaşma, yeni aşk diyor kesinlikle. Kesinlikle. Diğer taraftan ise dediğim gibi su grubu partneriniz var ise kısım kısım bunlardan bir evlilik teklifi alabilirsiniz. Genel açılımdır arkadaşlar. Genele bakarak, yüzdeye bakarak konuşuyorum. Üzerinize uyanları alın, uymayanları geri evrene iade edin. Özel açılım için Instagram'dan bana ulaşabilirsiniz. Instagram adresimi videoların alt kısmına etiketliyorum. Şimdi burada kartın bir şey söyleyeceğim size. Demin söyledim ya, hava grubundan ihanet yemiş. Şimdi bir kısım hava grupları ile ihanet yediği de hava grubu ateş ve havadan bahsediyor. Aşağıda bir kısım hava grupları ile de barış gösteriyor. <clears throat> Şimdi genel açılım olduğu için enerji böyle ikilemde bırakıyor beni. Bir kişi için bakmıyorum, genel bakıyorum. Onun için diyor ki bir kısım ateş, hava ve ateşlerden ihanet yemiş ama hava grubu ikizler, kova, terazi ve yükselen ikizler, kova, terazi burçlarından ise bir kısmı ile evlilik, denge ve düzen, teklif alabilirsiniz diyor sevgili boğa burçları. Şimdi canım boğalar, Gerçekten buradaki kararsızlık var. Boğa burcunun teklif beklediğinden bahsediyor. Sanki karşı tarafa bir rest çekmiş olarak gösteriyor. Bu sürünceme ilişkiden ben sıkıldım. Ya evlilikle gelirsin ya da hiç gelmezsin gibisinden partnerinden beklentisi olduğunu gösteriyor. Sevgili boğalar, değişim ve dönüşüm olacağını gösteriyor. Şimdi bu bir kısım partnerinizin geri dönüşü var. Evlilikle dönenlerde olacağını gösteriyor. Ama mesela yine diyorum, tekrar ediyorum. Özellikle hava grupları ikizler, kova, terazi ve yükseleni ikizler, kova, terazi 50-50'ye bana gösteriyor. Bir kısmında ihaneti yemiş olarak gösteriyor bazı boğaları. Yapacak bir şey yok sevgili boğalar. Evet, şimdi aşk hayatında evli olan boğalara genellikle yüzdeye bakarak konuşursak boşanma görmüyorum. Ama diyor ki sizi biraz dikkatli olmanızla ilgili kartlar uyarıyor. Ateş ve havalara dikkat etmeniz gerekiyor diyor kartlar. Yani gözünüz hep üzerlerinde olsun. Boğa burçları genel anlamda kötü göstermiyor arkadaşlar. Evli olan boğalara boşanma görmüyorum. Ama dediğim partnerlerle sıkıntılı gösteriyor. Topraklarla da biraz sıkıntısı var. Boğa, Başak, Oğlak ve yükseleni Boğa, Başak, Oğlak'tan yana sıkıntısı var ise bile, anlaşmazlığı varsa bile kesinlikle ayın 12'sine kadar olan sürede bu grup partnerlerinizden dönüş var size sevgili boğalar. Genel yüzdeye bakarak konuşursam çoğunlukla boğa burçlarını aşk hayatında bu dönem, bu 15 4 ile 15 arasındaki süreç uğurlu gösteriyor. Genel bir ayrılıktır, boşanmadır, ciddi bir kopma veya bitiş göstermiyor kartlar. Evet arkadaşlar, bu arada kanalıma abone olmayı lütfen unutmayalım. Gerçekten çok ciddi emek sarf ediyorum. İşimi severek yapıyorum. Karşılığında abone olmanızı tabii ki de istiyorum. Şimdi sevgili boğalar, bir kariyer ve maddiyat bakacağım size. Bakalım kartlar neler gösterecek, ne gibi mesajlar verecek. Niyetimizi ettik. Haydi bakalım. Wow. Şimdi boğa burcunun burada sanki burada kule ateşi ifade eder. Direkt koçun kartıdır ama şeyde de bir yıkım. Yani bitiş ve yeni bir başlangıç. Üzerine değnek ağası çıkardı. Çünkü çok muazzam bir karttı. Severim bu kartın enerjisini. Burada da direkt Aziz kartı. Direkt sizin karttır. Şimdi diyor ki kartlar, Kesinlikle bir iş değişiminden bahsediyor. Sanki kafasında kurduğu değişimi yapacağını, sanki değil de yapacağını gösteriyor kartlar. Muazzam bir başlangıç, bitiş ve yeni başlangıç. Bu işten ayrılma olabilir. İşinize son verme ve yeni bir iş başlangıcı yapabilirsiniz. Uğurlu mudur? Çok muazzam ve uğurlu gösteriyor. Yükselişiniz var. Daha büyük bir işe geçeceğinizi gösteriyor sevgili boğalar. Olumsuzluk yaşamış olabilirsiniz ama inanın ki bu sizin faydanıza olan bir olumsuzluktur. Maddiyat ve işle alakalı yeni tekliflerden bahsediyor. Direkt tılsım ağası para kartıdır ve sizin enerjinizle güzel iş anlamında maddiyat ve kariyerle alakalı muazzam değişiklikler, hareketli dönemlerden bahsediyor. İş bekleyen boğalar kesinlikle yeni işin olacağını gösteriyor. Şimdi boğa burcunu biraz kararsızlığı var. İşimi değişeyim mi yeni işimde yoksa eski işimde kalayım mı? Bence işinizi değişmeniz gerekiyor. Çünkü o kadar muazzam bir kartlar gösteriyor ki uzun zamandır sıkıntı yaşıyorsunuz iş yerinizde, bunu gösteriyor. Zorlandığınızdan bahsediyor kartlar. Ama değişim size çok uğurlu geleceğini gösteriyor sevgili boğalar. İhanetlere dikkat edin. Çok düşünüyorsunuz. Çok düşünüyorsunuz. Bir projenin üzerinde ciddi şekilde düşündüğünüzü gösteriyor. Ama muazzam bir sonuç diyor. Bu sonucu da bu dönemde alacağınızı gösteriyor. Sevgili boğalar, görüyorsunuz Tılsım kraliçesi çok muazzam bir karttır. Yani sizin enerjinizi, toprağın enerjisiyle yükselişinden artık diyor ki benim kendimi garantiye almışım. Kesinlikle işle alakalı, işten bahsediyorum. Kendimi garantiye almışım ve beni oradan kimse kaldıramaz diyor. Direkt yengecin kartıyla savaş arabası yeniliklerin kartıdır. Yeniliklerden bahsediyor. Mahkemesi olan boğa burçları. Mahkemeyle alakalı uzlaşma olabilir. Güzel bir haber ve anlaşmayla sonuçlanacağını gösteriyor mahkemenin. Ama diyor ki burada biraz sürüncemeden bahsediyor. Mahkemenin sonucu sizin lehinize, aleyhinize değil lehinize olacağını gösteriyor. Ama diyor ki ufak tefek bir sorunlar çıkacağını gösteriyor. Bu ufak tefek sorunlar nedir? Ertelenebilir, uzayabilir. Bundan bahsediyor kartlar. Olumsuz hiçbir şey görmüyorum. İş ve kariyerle alakalı muazzam çalışma dönemi. Yatırım yapmak isteyen boğa burçları ayın 5'inden sonraki süre içerisinde yatırımınızı yapabilirsiniz. 5 ile 13'ü arasındaki süre çok verimli ve olumlu bir dönemdir.
Bereketli bir dönemdir. Finansal konularla ilgili bu dönemlerde yapabilirsiniz. Alım, satım, işte yatırımdır. Bunu bu dönemde yapabileceğiniz yaparsanız başarılı olursunuz ve güzel olur diyor. Büyücü kartını güzelliğini biliyorsunuz. O kadar güzel enerji çıkardı ki, enerjisi var ki çıkan kartların maddiyat ve işle alakalı muazzam. Neye elinize atarsanız, neye başlangıç yaparsanız çok güzel verim alacağınızı gösteriyor. Garantiden bahsediyor kart. Yani diyor ki sürüncemede ve sallantıda olan hangi işiniz var ise, kararsız kaldığınız hangi konu var ise, uzun süredir yapmak istediğiniz ve yapamadığınız ne var ise işle ve kariyerle alakalı kesinlikle yapacağınızı gösteriyor. Biraz burada sizi üzecek şeyler arkadaşlarınızın size karşı düşüncelerinin ortaya çıkmasıdır. Özellikle iş arkadaşlarınızı diyor. İş arkadaşlarınızın sizin arkanızdan iş çevirmesi, güvendiğiniz kişiler diyelim, ortak işler de olabilir. Ortak yatırım yaptığınız arkadaşlarınız da olabilir. Bunların size karşı yaptığı sinsiliğin ortaya çıkması sizi üzeceğini gösteriyor. Buna dikkat edin. Ama güç sizden yanadır diyor. Topluluklardaki sıkıntılara dikkat edin sevgili boğa burçları. Çok muazzam gerçekten kartlar çıkardı. Çok olumlu. Şimdi size birkaç mesaj kartı çıkartalım. Nelere dikkat etmeniz gerekiyor? Nelerle ilgili uyarı yapıyor, uyarıyor kartlar sizi. Ona bakacağım. Wow. Evet. Yıkım yaşayabilirsiniz diyor kartlar. Evet. Sıkıntı yaşayabilirsiniz diyor kartlar. Zamanlama olarak ayın 7'si ile 13'ü arasındaki süreye dikkat etmeniz gerekiyor. Sıkıntı nereden geliyor? Kesinlikle arkadaşlarınızdan. Yani güvendiğiniz kişilerden ihanet yiyebilirsiniz. Buna dikkat etmeniz gerekiyor. Bununla ilgili kartların uyarısı var. Sessiz kalmanızda fayda var. Öfke patlaması yaşamamanızı istiyor kartlar. Diyor ki sizi sıkıştırabilirler. Arkanızdan dönen dolaplar ve arkanızdan dönen gizli işlerin ortaya çıkacağını ve sizi bayağı bir öfke problemi yaşayacağınızı gösteriyor. Kesinlikle sakin davranmanızda fayda var. Zaten diyor ki bu iş geçici, geçici bir problemdir. Ama uyarısı var. Dikkatli olun. Bu konuda uyarıyor. Diyor ki sakin olmanız gerekiyor kartlar. Zaten dengeye tutturup rahatlayacaksınız. Yani bu çıkışmalara, bu ani patlamalara ve iş yerindeki olumsuzlukla ilgili mesela tazminatınızı yakma olabilir. Buna dikkat etmeniz gerekiyor. İş yerinde ve arkadaşlarınızla ilgili olası olan müdürünüz, işte sizden yönetimde olan kişilerle kesinlikle kavga ve tartışmaya girmemeniz gerektiğiyle ilgili uyarı veriyor kartlar. Evet arkadaşlar, açılım çok güzel oldu. Gerçekten Ciddi olumsuz hiçbir şey görmedim. Videolarımı izledikten sonra beğenmeyi unutmayın. Tabii ki de yorumlarınızı bekliyorum. Sizi çok seviyorum. Hoşça kalın, güzel kalın canlarım.